Arkadaşlar merhaba. Burası bizim kümesimiz. Şu önde duran yavru da, yavruya da ben bakıyorum bu arada. Büyüttükten sonra kümese koyacağım. Her gün iki üç tane ortalamayla yumurta geliyor bu kümesten bize. Ee, yedi tane tavuk, iki tane horozumuz var. Böyle bir nüfusa sahibiz. Bu ufaklığı da biraz alıştırayım diye getirdim. Alıştı, alışsın yani arkadaşlarına. Yaşı daha küçük olduğu için onu evde tutuyorum ama o da meraklı meraklı bakıyor şu anda. Evet, manzaramız da zaten böyle. Bunlara çok güzel bir yer yaptık. Böyle dağ manzaralı. Sadece şu manzarayı da size göstereyim. Sadece doğanın içinde bir yer. Gördüğünüz gibi. Ufak bir vadiye bakıyoruz. Evet, rüzgarımız burasının tabii ki bol. Evet, bu, şurada şeyi de göstereyim size arkadaşlar. Bakın. İşte bir tane yumurtamız duruyor. Evet, beni çağırıyor bu arada. <laughs> Ufaklık beni çağırıyor. Çok alışkın bana. Tamam, geliyorum geliyorum. <laughs> Bak şimdi bak. Bana gelişine bakın arkadaşlar. <laughs> Maşallah maşallah. Gel. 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 Hop, böyle elime de gelir. Balbalımız. Hadi biraz daha takıl. Evet, hava bugün güzel, rüzgar yok. Sıcaklık da oldukça iyi. Yani şu an sırtıma falan ee, çok güzel vuruyor arkadaşlar güneş. Sıcak bir hava. yirmi yirmi bir derecelerde falan.
Kasım'a girdik yani artık. Kasım ayındayız ama bu sıcaklık gerçekten anormal. Hmm. Tabii buna bir bakıyoruz şu anda. Ee, dışarıdaki vahşi hayata biraz alıştırmaya çalışıyorum. Birazcık da ortama e, ayak uydursun. Yani hep sonuçta benimle yaşayamaz, değil mi? <laughs> Bakın böyle ayaklarımın dibinde yani. Hiç ayrılmaz. Şimdi birazdan eve doğru geçeceğim. Ve bana olan e, düşkünlüğünü göstereyim size arkadaşlar. Bakın. Şimdi peşimden gelecek. Gördüğünüz gibi. <laughs> Vallahi üstüne basmaya korkuyorum. Evet, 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 evet. Önceden gidiyor. Evet, evini biliyor. <laughs> Evet, önünü, evini biliyor. Hadi gidelim dedi biz, bize. Biz de gidiyoruz. Hadi gel bakalım. Heh, hadi gel. Hadi gel. İşte böyle. Oba. Evet, kapımızı kapattık. Evimize gidiyoruz. Gel. Şimdi orada ilgi çekici şeyler var tabii. <laughs> Ya bir kere yanlışlıkla ayağına bastım. Bir gün sekerek yürüdü. O yüzden de çok korkuyorum. Çünkü ayağımın altına giriyor yürürken. Sürekli kontrol etmem lazım. Gel. Hadi. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi eve gireceğiz şimdi. Evet, evimiz burası.
Z B S. Su geçirmeyen zemin boyası lideri Z B S Boya hava durumunu sundu.
Evet, evini biliyor. Yuvası burada. Bak şimdi yuvasını alacağım onu. Gel, gel. Oba. Evet. Yuvası burada. Böyle de bir maceramız var ayrıca.
İzlediğiniz için teşekkürler.